Geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Seninle gurur duyuyor. Yeşili seninle gurur duyuyor. Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Ve Allah'ın izniyle bu saatten itibaren beşinci kez almış olduğum bu mazbatanın ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Bu bir emanettir. Bu şehrin emine teslim edilen bir emanettir. Bu emanete ihanet etmeden, bu emanetin gereği hizmetse hizmet yapacağız. Adaletse adaletli davranacağız. Tarafsızlıksa tarafsız davranacağız. Bizim geçmişimiz belli, geleceğimiz de belli. Biz geçmişte ne dedik? Dedik ki bu ilçeyi yeniden imar ve inşa edeceğiz. Biz ilçeyi imar ve inşa ettik. Bugün kentsel dönüşüm çalışmalarımızla, yeşil enerji çalışmalarımızla, sulu tarım alan projelerimizle biz şu anda sahadayız ve sahaya çıkıyoruz. Bizim tek derdimiz var, bu memlekete hizmet etmek.